Ayakkabılarımızı, elbiselerimizi yatağımızı başucuna koyardık. Bak duygu oluyordu şimdi ama yok ki onlar kalmadı.
Heyecan oluyordu değil mi? Bayramlık heyecanı kalmadı mı?
Yok yok o eskiden de.
İnanın ki kalmadı.
Ama ben hala o heyecanı yaşıyorum.
Görmek istiyorum.
Gidip kendime bayramlık alıyorum.
Çok güzel.
Yani kendimizi ödüllendiriyoruz değil
Evet, çok güzel.
<laughs> Aynen.
mi?
Efendim sizi alalım buraya.
Çok güzel. Gel şimdi Leyla'cığım sen biraz.
Sizin isim neydi?
Leyla Şahin Dursun.
Leyla Hanım siz nerelisiniz?
Ben Sivas.
Sivaslısınız.
Evet.
Peki efendim oradaki bayram gelenekleri nasıldı biliyor musunuz hiç?
Tabii çocukluğum orada geçtiği için dedemin babaannemin ol- yerde olduğu için biz ba- e, Arife gününe sabahsı bayramı zor şey, yani e, uyuyamazdık heyecandan.
Hı hı. Heyecan.
Çocuklar için çikolatasıydı her şeyini bulunduruyoruz ama kapımızı çalan yok.
Katılıyorum. Evet katılıyorum.
Yemin ederim.
Değil mi? Buruk geçiyor
E, Buruk
Buruk geçiyor
bayram bu
tabii ya.
evet buruk geçiyor.
şekilde de.
Hele bir de sevdikleri yanında olmayan insanlar için buruk.
Biraz acı.
Mesela ben.
Annem babam yok.
Anne baba yok. Eşim de dışarıda. Bu, bu
Nerede eşiniz?
Amerika'da. O e, çok selam söylüyorum.
Evet biz mesaj gönderin ona efendim bayramını kutlayın.
Şimdiden bayramını kutluyorum.